Dinleyeceğiz.
Şimdi anlayacaksın.
Şimdi bakalım bilebilecek misiniz? Şunu bir iyice bir geri alayım. Ha, hazır mısınız?
Hazırım. Bir daha başlat bakayım.
Ne bu şarkı?
Tamam, aynı şekil. Bu müzik bir kere daha geldi.
Ha?
Dın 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 dın.
Ne bu şarkı?
Tamam ya. Tamam da.
Ay neydi ya? Aklımda var ya bir. Ya çok küçücük daha versen. Oha.
Bu şarkı.
Biliyoruz da işte.
Biliyoruz ya.
Ya iş öyle olmuyor işte.
Öyle olmuyor.
Hüseyin'i çağırsam hemen burada demişti. Bunu 94'te yazmış hem de otobüste falan filan diye.
Evet ya. Yok artık.
Hüseyin öyle.
Öyle ya.
Adam öyle. Hüseyin öyle değil mi hayatım? Bak nasıl tanıyor gördün mü?
Dın dın dın. Aa, Mustafa dilimin ucunda ya. Aa, duyamadım. Bu şeyi şey yaptı ya, ondan <laughs> duyamadım. Artık daha ne yapsın çocuk yani.
Ya artık şarkıyı mı
Bunu
Yani şarkıyı çalın.
çalalım?
biliyoruz yani.
Yani yok.
Ama dilimin ucunda gelmiyor.
Biliyoruz da ben öyle yapamıyorum ya.
Ben öyle yapamıyorum.
Evet, gelmiyor abi.
Artık daha ne yapayım ya?
Oha.
Ha açıp gösterelim mi yani?
Kemal bir dakika bir dakika.
Ne oldu oğlum? Ha, kediymiş.
Kedi orada bir şeyler kovalıyor mu anlamadım.
Oğlum yok ya. Ya yok, bunu pas geç. Dilimin ucunda söyleyemiyorum.
Bu şarkı en kültü ya. Bu şarkı dinlemeyen ya şunu turiste dinle der ki Cengiz Kurtoğlu. Hani öyle cevap verir. Mustafa abinin sigarasının dumanı çıktı bak bilecek bak. <laughs> Ha? Abi bu şarkıyı nasıl bilmezsiniz ya?
Yalnızdım bir tanem yine bu akşam mı ya?
Ne?
Yalnızdım bir tanem.
Şarkının adı ne? Ben o kadarını nereden bileyim?
Yalnızdım bir tanem yine bu
Ben şarkının adlarını hiç bilmem ki.
E
Şarkıyı söylerim
akşam.
yani
ama hiç
Evet.
şarkıyı söylesinler.
adıyla ilgilenmem yani.
Düşündüm seni yandım unutulmaz bir şey oldu. Dün gece resmini öptüm de ya.
Ha? Tamam be.
Buldum işte.
Bu ne ya?
Tamam.
Bu ne?
E,
<laughs> Abi ben böyle çalınca vallahi Hüseyin biliyordu ya. Aa çok gitti be.
şey.
Saçıma aklar
Hayır hayır.
O
düştüyse bu senin eserin.
Hayır. Değil. Bence Hain Geceler bu.
abi siz Cengizci değil misiniz ya? Yıllarca dinlediniz bu adamı ya.
Ama Kemal'cim çok eskiden deli gibi dinliyorduk
Yaşlandık oğlum artık.
Ya şunu Cengiz Kurtoğlu duysa bütün şeylerini sizden engeller ya.
kız oğlum ya.
Vallahi bak.
Bir daha versene. Benim söylediğim şarkı değil mi ya?
Hayır değil.
Öf, aşkımsın sen değil mi ya?
Hayır değil abi, hiçbir şey bilmiyorsunuz siz ya.
Neyi gördük mü?
Can dedim, kan dedim, sevdim yetmez mi?
Evet öyle fileye dayanmayın.
Vefasız yüreğin
Haksız
Ama bulut var görünmeyebilir.
kıymet bilmez mi?
Ha bak bak bak.
Sözünden döne tamam o.
Şarkının adı ne peki?
Şey, Can ne bileyim.
Seneleri.
Tamam, şarkının adını bilmeyebilir
Abi ben şarkının adının... Hayır
Ha, adını.
ya.
şarkı bu olmayabilir. Ben nereden bileceğim?
Aç orada şarkı sözleri yazıyordur altta.
Sözlerin kıymet bilmez mi sözünden?
Çok biliyorsun ya.
Öyledir.
Namertten, namert mi ne?
Şerefsizin teki falan şarkının adı.
Siz bu kediye ne verdiniz Allah aşkına? Oradan oraya hoplayıp duruyor bu hayvan.
Tamam ya, kan dedim, can dedim, sevdim yetmez
Bak bak.
Tamam dedim, kan dedim, can dedim.
mi?
Bitti gitti ya.
Vefasız yüreğin kıymet bilmez mi?
<laughs>
Sözünden dönene namert
Değil.
Biz isimlerini bilmiyoruz.
denmez mi?
Yalancı Bahar.
Heh, ama o kadarını bilemem Kemal'cim
Yalan.
Allah Allah.
ya. E oha.
Aa bunu bildin ya, bunu bildin.
Yok salla. <laughs> Ümit Besen lan o.
Bil.
Nikahına beni çeker
Bildin.
Hayatımı yazsam roman olurdu.
sevgilimle.
Ay yuh be, ne sal.
Hayır ya. Şaka yapıyorsun şaka.
Ne?
Ama şey unuttum şu an bunun yüzünden.
Bir şey söyleyeyim mi? Hüseyin gelse şu an burayı terk etmişti.
Bir daha versene.
Abi daha. Tamam.
Lay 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 lay
Ha. Evet. <laughs> Bilmiyorlar ha.
lay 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 lay.
Ha. Pınar bütün şarkıyı şey yapıyor şu an hatırlamak. Klipteki reklamı bile söyleyecek. Evet.
Duvardaki resmi.
Evet, duvardaki resim.
Anca bildim.
Aa, Mustafa abinin en sevdiği. Bak 3'ten 2'ye çektiği şarkı bu.
Lay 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 lay.
Hı.
Söyle bir daha sevmeyeceğim.
Lay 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 lay.
Aa bildi.
Tamam.
Sevmeyeceğim.
Ben de müzikleri getiriyorum.
Evet.
Aa bitti bu.
O biraz öncekiydi.
Sevmek yetmez mi demiş buna?
Evet. O biraz öncekiydi.
Benim dingili.
<laughs>
Ya gitti bildi.
Hain Geceler. Yemin ediyorum bak müziğini getiririm.
Bak şu yaptın, şu yaptın hainlik. Cengiz Kurtoğlu'nun hainlik.
Bir dakika bir dakika. Müziğini getiririm onun arkasına. Na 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 na.
<laughs>
Nay nay na na ra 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 ra.
Ha tamam. Sen bir Pınar şarkıyla aynı hızda söylüyor ya. 3 dakika sonra söylüyor şarkının olduğunu.
Hayır hayır, ben bunların müziğini buluyorum.
Ne söyle.
E o müziği söylüyor, sen de sözlerini söyle bari.
Ya
Pınar biz de şuraya bir kağıt falan bir şey açalım da para kazanırız. Çok bunun hatta klibiyle biz Cengiz Kurtoğlu'nu tanıdık. İntihar vakası vardı klipte.
Hayır, o biraz önceki açtığım müzikten mi bahsediyorsun?
Evet şimdi bu müzikten.
Ne dinledik biz şimdi? Tamam kapat.
Kapat ha.
Ne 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 ne.
<laughs>
Değil değil mi? O.
Yok ya.
Biraz önce dinletmiştin çünkü.
Değil.
Bir tane daha yapsana.
Kemal bunu dinlettin aşkım ya.
Hayır ya. Hı.
Na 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 na.
<laughs> Ay Sultan Mehmet'ten kalan şarabı da içtik.
Biz sadece müziğiyle ilgileniyormuşuz be.
Dur ya Musa biliyoruz saçmalama.
Hı.
Biliyoruz da bilemedik.
Hı.
Bozma ya.
Eve gidince Cengiz Kurtoğlu'nun bütün şarkılarını açıyorsunuz. Hepsini bir gözden geçiriyorsunuz.
Her şey her şey senin
Senin
Tamam.
için.
için dualarım.
Seviyorum duyanlara duymayanlara.
Hah, duyanlara duymayanlara ya.
Ay tamam.
Biliyoruz canım, bilmez olmayız ya.
Ha.
Biliyorum.
Ama şarkıyı baştan söylemem
Bak.
Bir daha bir daha yapsana bir daha.
lazım.
<laughs> Hayır yapmama gerek yok biliyorum.
Bir daha yapsana. <laughs> Bir daha yapıyorum.
Na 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 na.
Ya bunun yüzünden olmuyor ya.
Niye?
Dur dur. Bak çok ciddi bu şarkıyı şu an çalmasa da biliyorum.
Tamam kalk.
Ben sensiz o değil değil mi? Cennette yaşamaktansa senle cehennem.
Yaşamaktansa senle cehennemde yanmak iyi.
O mu Kemal?
Hayır, dışarı öyle çıkamazsın ki zaten. Çabuk
Kalbim senin
Senin için
oldu.
için çarpmayacaksa.
Üstüne giyinmen lazım.
çarpmayacaksa cennet
Hakikat
Dışarı mı çıkacaksın?
mennet falan.
cennet değil, cennet mennet.
Yok sen.
Hani İslam falan öyle bir şey değil ya, bilmiyorum.
Tamam gel o zaman.
Ben şu anda <clears throat> bu şarkının adını söylememiz lazım.
Ciddi biliyorum ya. Ya biliyoruz ya bilmen lazım.
O da hamile. Hamile mi kedi?
Hadi bakalım.
La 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 la.
Hı. Kanlı Ay sol tarafta bir yerden çıkacak, orada bir yerden.
Kul sevilmez mi?
Aynen öyle.
Böylesine ben kul sevilmez mi?
Vay, Pınar hızlandı. O zaman sıradaki şarkı.
Evet. Evet. Böyle 1 milyon tane şarkı vardır Kemal'cim giriş olarak ya.
Niye gülüyorsun?
Aa, orada çıkmış ama bulutların arkasında. Şu anda görünmüyor.
Kanlı Ay gecesinde Cengiz Kurtoğlu'yu bulacağız. Hadi bakalım.
Yani çok çok eski bir şarkısı bence. Vallahi ben bunu bilmiyorum.
Abi
Önce birkaç damla yaş.
bu şarkıyı uzun dinlettim bak bayağı. Ama bu şarkıyla doğdunuz siz.
Dinlettin ama o zaman şeydir. Önce birkaç damla yaş.
Hayır.
Çok eski demek ki.
Bence de. Müziğinden bile anlamadım. Ya bu Orhan Gencebay girecekmiş gibi geliyor.
Önce birkaç damla yaş işte.
Evet.
Ne oldu?
Şarkının adı ne?
Önce birkaç tane Değil aşkım işte sen bizim dediğimize güven.
Unutulan. Burada unutulan yazıyor. Sen bize güven diyorsun, burada Cengiz.
Tamam ama bildi adam şarkıyı önceden.
Ya bildiniz. Bunu bildiniz. Bak bunu bil.
Lay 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 lay.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Lay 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 lay.
Nasıl ya? Pınar yine bak.
Lay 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 lay. Hadi da sözünü getir. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Na na lay lay na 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 na.
Konsantre olamıyorum abi ben.
Şarkının hepsini jeneriğine kadar giriyor.
Tamam ya yok.
Ya bunu belki 500 kere dinlemişsinizdir.
Dinlemişizdir canım ya.
Önemli olan senin buradan bunu söylemen olman.
Bilmiyorum ya.
Ya Mustafa ya.
Aynı müzik değil mi o ya?
Aynı tamam işte çocuk onu anlat şey dinletiyor.
Tamam önce birkaç tane. Ben sensiz cennette yaşamaktansa.
Aa.
Ha.
Senle cehennemde.
Heves mi sandın?
Heves mi sandın? Pınar söylüyor şarkıların adını ama şimdi oldu.
Heves mi?
Yani.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Aa bunu bildiniz.
Ha, bir buğultu geldi o kadar.
Ben bütün şarkıları
Bak bunu bildiniz. Bak bunu çok kısa dinletmem lazım. Aa gitti.
Ağlamam ondan.
Vay Pınar'da bir hızlanma var.
Ya.
Ağzım doluydu.
Aa bunu bildiniz. Bunu direkt bildiniz. Bak bu şarkılar böyle çözülür bilinirse.
Hani biz bir şey demiyoruz.
Ay bu da aklımda var ya.
Abi çocuğun konuştu duyamadık ki ya.
Müziğini söyleyeyim. Lay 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 lay.
Sen de hep de aynı müziği söylüyorsun ya.
Tamam bak bu cennet olabilir mi?
Bu şarkı Mustafa abinin sana evlilik teklif ettiği şarkı. Öyle söyleyeyim.
Kemal bana evlilik teklif etmedi ki ya.
Etmedi mi?
Hayır. Sonradan etti nişanlıyken.
Siz evli değil misiniz oğlum? Biz öyle biliyorduk.
Lay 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 lay.
<laughs> Allah'ım ya.
Pınar aynı şarkıyı söylüyoruz. <laughs>
Ya bunun yüzünden oluyor ya.
Aa ama bunu bak, gerçi bunda biraz Hüseyin de zorlanmıştı biliyor musun?
Aa, biliyoruz canım şarkıyı biliyoruz da.
Dur dur. Şu an melodiyi içimden söylüyorum.
Mustafa abi söylemen lazım artık, bitti.
Dur dur öyle değil abi kafamı karıştırma.
Hem meteor gördük hem de kanlar gördük. Acaba bir dahaki
Kemal bir gıdım daha ya.
zaman ne göreceğiz?
Kapat.
Kapat.
Meteor yağmuru görmedik ki.
Şunu giy bakayım.
Şarkıyı biliyoruz da.
Ben gördüm mü bir önceki geldiğimizde?
İçimde bir şeyler çoktan kırıldı.
Bayağı yağdı böyle.
Doğru gidiyor.
Yüreğim dermansız derde
Yüreğim dermansız derde
Bugün de
tutuldu.
Keşke alkollük yapsaydık Pınar'ın
kanlar gördük.
Yıllar sanki
elleri falan.
Bak
<laughs>
sen Benden hesap mı
sen Benden hesap mı sordu?
Şarkının adı?
sordu? Dönmesen de
Dönmesen de gelir.
Hadi hadi ama.
gelir, fark
Bana ben
Fark etmez artık.
etmez artık.
yaparım.
Fark etmez artık.
Aynen öyle.
Tamam.
O yüzden tebrikler.
Ne oldu yine ben bildim.
Aa gitti bu ya.
Lay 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 lay
Ay gördük. Görmedik. Sağa doğru.
Hı.
lay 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 lay.
Adamların arkasına. Kanları gördük.
Ellerini tuttuğumda, gözlerine
Tuttum da
Yağmur gördük.
baktığımda, tatlı
Şarkının adı?
tatlı sözler duyduğumda.
şeyler duyduğumda, uçuyor, uçuyor,
Ne?
Bir daha gördüğümüzde de uzun
uçuyor Tanrım. Bu aşk
Aşka saygı
uzaylı
yasak, aşka
duymayın.
saldırısını oldu.
yasak olsa bile.
Yasak Aşk.
Saygı.
Şarkının adı Yasak.
Heh tamam, yasak aşk tamam.
Eyvah.
Bu bak bunun ilerisini kesinlikle söylemeyeceğim.
Bir tek ben bildim ama.
Bu şarkı sizin normal gündelik hayatta dinlediğiniz şarkı. Sen bu şarkı çalmadan taksimetre açmıyorsun.
Tamam geri yap bir daha başla.
Ben biliyorum. Bak bu şarkıyı başka hiçbir şey dinletmeyeceğim. Ya da oyunu bitireceğim. Öyle söyleyeyim.
Oyunu bitir.
Çok uzun.
Bu nasıl gündelik dinlediğimiz bir şarkı ya.
Tamam da. Evet sen temizlik yaparken hep bunu.
Ha saçmalama.
<laughs>
Manyak. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Hala bir şey yok mu?
Ben de dınının bile olmadı yani düşün.
Sen bir şey istiyor musun? Sen
Oha bize o zaman yani.
Vallahi var ya pes ya. Hiçbir şey yok mu hala?
Mm-mm.
Mustafa abi hiçbir şeyim yok. Hiç mi gelmedi?
Bana düşün dınının bile gelmedi.
Mustafa dinliyor bence bu şekilde.
Bence de ya bir bira falan verelim mi Mustafa abi?
Olur vallahi.
Kemal bu kadar uzun başı neydi?
Var var.
Var da ne yani? Ya şey hain geceler mi bu ya?
Denenenenem. O değil mi?
Oha Kemal bu ne ya? Ben bunu hiç dinlememişimdir bile ya. Aa, hiç.
Yaralı.
Yok. Aa, ben onu hayatta dinlemem.
Yaralı.
Ah gitti bu. Tamam.
Aa, bunu ben de bildim.
Bak İpek bile biliyor. Sürekli Müslüm dinleyen kadın bile biliyor bak. <laughs>
Lay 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 lay.
Şey bu.
Pınar yine aynı şarkıyı mı söylüyorsun sen acaba sürekli ya?
Vallahi bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Bence aynı şarkı.
Alın bunu buradan.
Sarkı düşler.
Ah gitti be.
Sarkı düşler.
Hayır hayır değil.
O şeyi kasetin adı saklamışlar.
Mm-mm.
Hayır, şeyin şarkının adı da o.
Bu şarkı
Değilmiş ama.
Ya abi ben bu cenneti bulmam lazım. Bu olabilir mi?
sen bir şarkı var ona gelene kadar hep aynı şey söyleyeceksin galiba.
Ama ben niyeyse melodi söyleyeyim gibi.
Bir daha baştan yapacağım.
Kankamı sordum.
Oha ya, bunu kesin biliyorum da aklıma gelmiyor gerçekten.
Çok biliyorsunuz ya bu.
Yani bunu bilmiyoruzdur işte. Babacığım ya da bir şey yap, Allah Allah, hep ben mi
Yeter da.
Ya ben şarkı isimlerini bilmiyorum abi ya.
yapacağım? E tamam da söyle bari. İsmini söyleme yani, şarkıyı söyle.
Ne yapacağız bu?
Hani sen bilmiyordun? Oha, hala gelmiyor.
Ciddi misiniz ya?
Aa, beynim durdu.
Ya biliyorum şarkıyı biliyorum da.
Abi başarılı.
Biliyorum.
Utanalım ya, aç da utanalım ya. Aç bakayım şarkıyı. Çok pis utanacağım bak. Bak şu an utanıyorum.
Hakikaten utanın ya.
İşte bu o zaman önce birkaç damla yaş ya. Önce birkaç damla yaş. Tamam ama başlayacağım ya. Sen ismine göre yapıyorsun. Al işte o.
O sözleri bilmiyor ki.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. O ya o. Bunun yüzünden biz bulamıyoruz ya.
Nasıl benim yüzümden bulamıyorsunuz?
Tamam bu ne? Önce birkaç damla yaş işte.
Şarkının adı ne peki o şarkının adı?
Gözlerimden <laughs> süzüldü.
<laughs>
İnanmadım, yıkıldım.
Yıkıldı.
Sevgiydi o dün.
Düğün mü?
Sen
İşte biliyoruz abi. Senin yüzünden ya. Unutulan mıdır nedir?
Şarkının adı Unutulan.
Al bak tamam şimdi geldi
Demin de
Al bak da yani bunu söylemem lazım.
aklıma.
sormuştun bunu.
Sordun Kemal'cim, sordun
Hayır.
Evet, unutulan hatırlıyorum ben bunun adını.
sordun.
Evet.
yok.
Sevmek kim sen kimsin?
Oha. Bak bu çok iddialıydı.
Ya.
Gelecek şarkıyı çat diye bilmen lazım.
<laughs>
<laughs> Seni gidi şeytan.
O ne lan?
Bir daha bir daha.
Bir daha mı?
Ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs>
E bil hadi bunu da sen.
Hı. Evet.
Yok ya. Yok öyle bir şey yok ya.
Oha.
Bilemediyseniz bilemedik deyin de hani delikanlı gibi.
Bilemedim.
Ne?
Elveda sevgilim.
Aa, bendeki resmini yırtabilirsin.
Yırtabilirsin.
Ya.
Kalbimden aşkını. Oha ya, nasıl bilmeyiz ya?
Abi siz çok bak lost kaldınız bu işte.
Böyle anlayamıyoruz ya.
Bir dakika, bir daha geliyor.
Karşı
<laughs> Melodiyi söylüyorum. Tamam bir daha bir daha baştan.
Bir daha baştan mı?
Evet mi?
Sen hayır. 2 saat.
Eğer bu cennetse var ya. Bu olabilir işte. <laughs> Ben o cenneti bulacağım.
Ben sensiz cennette yaşamaktansa sen cehennemde neredesin?
Aa, olabilir işte o. Evet bu. Ben sensiz cennette yaşamaktansa
Şarkının adı ne? Peki?
Cennette yaşamaktansa senle cehenneme gelmek isterim.
sen de cehennemde. Ya çok adam şeye göre bir isim koymuyor ki.
Kalbim senin için yapmayacaksa gönül benim
İsim koymuyor derken her zaman...
Sana bağlamışım tüm umudumu.
sen
Tamam.
Sana ellerin olupsa bükme boynumu.
olma.
Ben sana öyle.
Ben
Bak yani buna da.
Daha telefon açılmıyor.
Aa, gitti bu şarkı. Gitti bu şarkı. Ah be, çok çaldım.
bu muydu cennet ya acaba?
Ya <laughs> başlayacağım cennetinize şimdi ha.
Saat değil mi?
Evet. Yılların Cengizcileri çöktüler şu anda. Hiçbir şey yapamıyor. Ellerinden gelmiyor.
Biz dinleyiciyiz ya.
Benim telefonum
Aha.
Ela gözler falan filan olamaz değil mi?
nerede?
Ne?
Ela gözleri falan.
Ela gözleri diye bir şey yok ya.
Olamaz.
O değil ya.
Tam bunda da utanalım ya.
Olmazsa olmaz.
Azıcık daha çalsana bakayım.
Üçten beni ararlar ararlar bulamazlar.
Ya Mustafa ama ayıp ediyorsun. Hepsini ben bulmaya çalışıyorum.
Ben yokum abi, sen yapıyorsun ya.
Ya tamam yeter ya.
<laughs> Ama
<laughs>
Ben sıkıldım ya.
olmuyor ya.
Ben de sıkıldım.
Evet. Vallahi.